Herkese merhaba, Nefis Yemek Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere dışı çıtır çıtır, içerisi yumuşacık, harika bir ıspanaklı börek tarifini hazırladım. Detaylarını kaçırmamak için videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli tavsiye ederek hemen tarifimi hazırlamaya başlıyorum. Uygun bir yoğurma kabına iki su bardağı su, bir tatlı kaşığı tuz, toplamda beş su bardağı un kullandım. Unun kalite ve markasına göre değişkenlik gösterebilir. Eksik ya da fazla un ilavesi yapabiliriz. Bu yüzden unu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ilave ederek yumuşak kıvamlı bir hamur elde edene kadar yoğuracağız. İlk etapta spatula ile karıştırıyorum. Spatulayı tuttuktan sonra elimle yoğurma işlemine devam edeceğim. Ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel sonuçlar elde ederiz. Bu arada henüz kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak ve videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek verebilirsiniz. Birbirinden güzel tariflerden hemen haberdar olabilmek için zil sesini açık bırakmayı lütfen unutmayın. Spatula içerisinden çıkardım ve yoğurma işlemine başlıyorum. Bu arada beni hangi şehirden, hangi ülkeden izliyorsanız yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Hamuru yoğurma kabında toparladıktan sonra hemen masanın üzerine alacağım ve masanın üzerinde yoğurma işlemine devam edeceğim. Oldukça kolay bir tarif, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Masanın üzerine bir miktar un aldıktan sonra özleşene kadar yoğuruyorum. Bu arada sayfamda birçok börek tarifi mevcut. Onlara da bakmanızı tavsiye ediyorum. Hamuru yeteri kadar özleştirdikten sonra bezeler haline getireceğim. İlk etapta bezeleri gelişigüzel bir şekilde parçalara ayırıyorum. Daha sonrasında elimle yuvarlayarak pürüzsüz bir hale getireceğim. Daha fazla miktarda istiyorsanız bezelerin miktarını fazlalaştırabilirsiniz. Elimden geldiği kadar püf noktalarını sizlerle paylaşıyorum. Fakat aklınıza takılan herhangi bir soru işareti olursa yorumlar kısmına yazarsanız en kısa sürede sizlere dönmüş olacağım. Hamuru parçalara ayırdıktan sonra kenarını köşesini toparlıyorum. Sonrasında elimle yuvarlayarak pürüzsüz bir hale getiriyorum. Bezelerin pürüzsüz olması çok önemli. Açma işlemi de kolaylık sağlayacaktır. Bezelerin tamamını aynı yöntemle yaptıktan sonra hemen uygun bir tabağın içerisine bir çay bardağı sıvı yağ alıyorum. Ben sıvı yağ kullandım. İsterseniz tereyağı ya da margarin de kullanabilirsiniz. Fakat katı yağ kullandığınız zaman donma işlemi olabilir. Bu yüzden sıvı yağ kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bezeleri hafif yatsılaştırdıktan sonra yağın içerisine koyuyorum. Bu şekilde açma işlemi çok daha kolay olacaktır. Bezeleri yağın içerisine koyduktan sonra yağın her yerine geldiğinden emin olalım. Açması kolay, oklava merdane kullanmadan dakikalar içerisinde hazırlayabilirsiniz. Bezelerin her tarafını yağ bulandırdıktan sonra kalan bezeleri de aynı şekilde koyuyorum.
Bezelerin tamamını aynı yöntemle hazırladıktan sonra üzerine bir streç filmle kapatıyorum ve yaklaşık on beş ya da yirmi dakika boyunca dinlenmeye bırakıyorum. Bezeler dinlenirken hemen iç hazırlığını yapalım. Tarifimde toplamda bir kilogram ıspanak kullandım. Ispanakları çok iyi bir şekilde yıkadıktan sonra süzdürdüm ve gördüğünüz gibi sıkma işlemi yapıyorum. Ispanağı hiçbir şekilde pişirmiyoruz, çiğden yapıyorum. Sizlere de bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Yeteri kadar sıktıktan sonra üzerine bir adet orta boy soğanı ince ince doğradım ve üzerine ekliyorum. Baharat olarak bir tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı toz biber ve çok az kimyon kullandım. Baharat miktarını damak zevkinize göre fazlalaştırıp azaltabilirsiniz. Yakıştırdığınız bütün baharatları kullanabilirsiniz. İç malzemeyi hazırladıktan sonra hemen bir adet bezeyi alıyorum ve açma işlemine başlıyorum. Bezeyi aldıktan sonra üzerine yağdan bol miktarda koyuyorum ve parmak uçlarımla hafif bastırarak bezeyi büyütüyorum. Açılması çok kolay, dakikalar içerisinde açılabilir. Yırtılabilir, hiç sorun değil. Açma işlemine devam ediyorum. Hafif büyüttükten sonra kenarlarından havalandırarak daha da büyümesini sağlıyorum. Sizlerin de gördüğü gibi yapımı oldukça kolay bir tarif. Bu tarifi ister kahvaltıya isterseniz beş çay saatlerinde gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Bezenin tamamını ince bir şekilde açtım. Daha sonra içerisine hazırlamış olduğum ıspanaklı iç harçtan koyuyorum. Ben sadece uç kısımlarına koymayı tercih ediyorum. İsterseniz tamamına koyabilir ya da en başına tek sıra halinde koyabilirsiniz. İç harcı koyduktan sonra videoda gördüğünüz gibi yuvarlayarak şeklini veriyorum. Ne çok sıkı ne de çok gevşek olacak şekilde sarmaya özen gösterelim. Tamamını yuvarladıktan sonra bir gül formunu veriyorum ve fırın tepsisine koyuyorum. Hemen sizler için seri bir şekilde bir tane daha açma işlemini göstermek istiyorum. Aklınıza hiçbir soru işareti kalmasın. Biraz önce belirttiğim gibi kenarlarından çekiştirerek bezeyi büyütüyorum. Yırtılmalar olabilir, hiç problem değil. Açmaya özen gösterelim. Tekrardan tamamını açtım ve ıspanaklı iç harçtan yine bol miktarda koydum. İçe doğru yuvarlıyorum. Bu arada buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden her zaman olduğu gibi yorumlar kısmına herhangi bir çiçek, böcek ya da emoji olabilir bırakırsanız çok mutlu olurum.
Yine bezeyi aynı şekilde hazırladım ve fırın tepsisine koydum. Ben bezelerimin tamamını aynı yöntemle açtım. Hemen üzerine bir adet yumurta sarısı ve bir tatlı kaşığı sütü ekledim. Karıştırdıktan sonra bezelerin her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Yumurta sarısını sürdükten sonra önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında altı ve üzeri kızarana kadar pişirelim. Ben yaklaşık kırk dakikada pişirdim. Fırınlar değişiklik gösterebilir. Bu yüzden kontrollü pişirmeye özen gösterelim. Hemen önceden ısıtmış olduğum fırına veriyorum. Ben artık böreklerimi pişirdim. Sizlerin de gördüğü gibi nar gibi kızardı. Hemen yakından göstermek istiyorum. Dışı çıtır çıtır, içerisi yumuşacık, nefis bir börek tarifi oldu diyebilirim. Bu tarifi bana güvenerek gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli bir tarif oldu. Aklınızda hiçbir soru işareti kalmaması için tekrardan bir tane daha göstermek istiyorum. Sizlerin de gördüğü gibi içerisinde maya olmamasına rağmen çok güzel bir şekilde kabardı. Hiçbir şekilde hamurlanma olmadı. Çıtırlığını sizler de görüyorsunuz. Pul pul dökülen, içerisi yumuşacık harika bir tarif oldu. Bugünlük de bir tarifim daha sonuna yaklaşıyorum. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tariflerimi beğeniyorsanız beğeni tuşuna basmayı, görmesini istediğiniz eş dost ve arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Tarifi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.